Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son günlerin favori tatlısı olan cennet çamuru ile geldim. Tarifime başlamadan önce bana destek için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Sizleri sıkmadan tarifime geçelim. Bunun için uygun bir kaba 2,5 su bardağı sütü alalım. Üzerine 1,5 su bardağı şeker ve 1 paket vanilyayı alarak karıştıralım. Şekerin eridiğinden emin olalım. Daha sonra geniş bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı alarak eritelim. 1,5 su bardağı irmik ekleyerek rengi dönene kadar kavuralım. Tam da bu kıvamı alınca üzerine 200 gram antep fıstığı tozu ekleyip 2-3 dakika daha kavuralım.
Daha sonra süt ve şeker karışımını üzerine yavaş yavaş dökelim. Tatlımız koyu bir kıvam alana kadar karıştıralım. Tatlımız kıvam aldı. Sıcak servis edelim. Ben kulplara ve de kalıp kullanarak servis yaptım. Servis esnasında üzerine dondurma ya da kaymak, onun üzerine antep fıstığı ile süsledim. İnanın muhteşem bir tatlı oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen.